Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. İle kendisiyle sohbet edeceğiz ve içinde bulunduğumuz günle alakalı olarak bir sorumuz olacak. Evet hocam, Mevlid Kandili. Öncelikle bütün izleyicilerimizi Mevlid Kandilini tebrik ediyoruz. Ee, sizin de Mevlid Kandilinizi tebrik ederiz. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Bir muhabir efendim. Peki efendim, bize anlatır mısınız acaba e, Mevlid Kandili nedir? E, niçin Mevlid Kandili? kutluyoruz. Ee, hangi sebepten dolayı? Ve ne yapmak lazım yani? Nasıl kutlanır bu? Şimdi zaman zaman bazı e, programlarda hani size de soruyorsunuz bazı şeyler de benim dikkatimi çekiyor. Onları şey yaparken mesela Mevlid Kandili'nde de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam doğumuyla dünyayı e, şereflendirmesiyle alakalı hazımsız olanlar var. Allah Allah. Allah Teala seçtiği, sevdiği bir zatın dünyayı şereflendirmesini hazmedemiyor. Onun kutlanmasını hazmedemiyor. Evet, onun kutlanmasını hazmedemiyor. Bir şeyler batıyor. Bir şeyler batıyor. Adama bir şey batıyor yani. Hani zahiren, zahiren diyorsun ki efendim Müslüman Müslüman da demek ki Allah Teala'nın sevgilisi, Allah Teala'nın gönderdiği elçiyi kabul etmeyen veya da ona verilen üstündeki hazmedemeyen veya ona aynı şekilde ne bileyim ben haset eden diyelim. Bir kimse de iman nasıl kalır orasını bilemem. Kitaplarda bakıyorsun da yok. Rebü'ül evvel ayının 12. gecesi. 12. gecesi. Hatta kitaplarda anlatırken hicretten 53 sene evvel buyruluyor. Hicretten 53 sene evvel Rebü'ül evvel ayının 12. pazartesi gece sabaha karşı Mekke-i Mükerreme'nin Haşimoğulları mahallesinde Safa Tepesi yakınında bir evde dünyayı şereflendirdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ee, şimdi İmam-ı Kastelani Hazretleri'nin Mevahibirli var. Ee, Ondan sonra Abdurrahman Camii Hazretleri'nin Şevahidün ve kitabı var. Bilhassa o Şevahidün ve kitabında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyayı teşhirleri anındaki hadiseler Şevahidün ve kitabında da anlatılıyor. O kitap piyasada var şu anda. Piyasada var. Hatta hakikat kitabı yayınlar arasında da var o. Evet. Yayınlar arasında. Şevahidün Şe ve Peygamber Efendimizin hayatını, hayatını, anlatıyor. hayatını anlatıyor. Sadece Peygamber hayatını anlatıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, verilmeden önceki ve verildikten sonraki o olağanüstü haller, daha önceki hadiseler, doğum anında meydana gelen hadiseler, bir de şimdi ben eğitimciden gelme olmam sebebiyle o zatın Abdurrahman Camii Hazretleri'nin, mesela değil İslam alimleri güzel tasnif etmişler, siyer kitaplar var bu konuda. Fakat bu zatın tasdifi çok hoşuma gitti. Hele bu zaman için. Niye diyeceksin de bu zat böyle e, şeyi konuyu e, mesela diyelim ki bir sayfada iki tane böyle hadiseyi anlatıyor aralarına aynı şekilde e, şöyle boşluk koymak suretiyle e, işaretler konmuş şimdi bakıyorsun burada iki tane ayrı bölüm var ya şu bölümü okuyayım diyorsun az görmüyor. onu okuyorsun Allah Allah çok hoşuna gidiyor. İkincisini, üçüncüsünü bakıyorsun 10 sayfa kitap okumuşsun. Normalde 10 sayfa evet. okuyamazsın. Farklı farklı hadiseler onlar. Farklı Tabii, olaylar. Farklı olaylar. Şunu bitireyim, ha. şunu bitireyim derken. Ha. Azar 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 bölmüş onları. Bölmüş, bölmüş. Evet. Bölüm bölüm koymuş onları. Her biri ayrı kendisinden müstakil şeklinde anlatılıyor. Mesela orada da o doğum hadisesini anlatıyor. Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam doğum anındaki hadisesini anlatıyor. Hazreti Amine Validemizin e, e, gördüğü hadiseler, gördükleri Açık net bir şekilde görüntüleri. Doğum sancısı görmediği. İşte kendisini e, böyle e, hatta e, Abdümenaf e, işte oğullarının, hanımlarının yüzleri gibi. Abdümenaf'ın yüzler, kızları gibi. kızların yüzleri gibi. Öyle yüzleri olan. Hanımlar gördüm. Hanımlar, benziyor. hanımlar geldi. İşte doğumunu müjdelediler. Hatta işte böyle arkamı sıvadılar. Doğum acısı, doğum sancısı çekmedim. Çekmedim. İşte e, o anda bir ses işittim. İşte onu e, bütün aleme bildirin, bütün aleme gösterin. Üç günden önce onu kimseye göstermeyin. E, böyle değişik değişik dedi. Değişik. Sonra birden göz perdeleri kaldırılıyor e, ve e, hani Süleyman Çelebi merhum da aynı şekilde yazıyor ya. İşte üç aha, alem değil de alem işaret. Evet. İşte birisi kabe Muaz'ı, birisi şartta, birisi kartta. Şarttan garba gördüm. Yani doğudan batıya gösterildi bana dedi. Gösterildi bana. İşte e, evin üzerinde kuşlar. Ve Abdülmuttalip o anda Kabe'nin yanında olağanüstü bir durum görüyor. Geliyor. içeri giremiyor. İçeri giremiyor. Üç gün göremiyor falan. Üç gün göremiyor. Sonra diyor. Onun torununu işte, göremiyor. Yani, yani. Torununu göremiyor. Torununu göremiyor. Ve o anda halası. Hani ebederler ya Peygamberimizin halası. O var. Ve yanında başka bir hanım da var. Doğum anında. Onların aynı şekilde şahit oldukları var. Şahit oldukları var. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ki hayatı kitaplarda anlatılırken bazıları ona sünnetli doğdu ifadesini koyuyor. O yanlış. O ben kusurdur. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, doğar doğmaz belekler tarafından sünnet edildi. Sünnetli olduğu görüldü buyuruyor. Hatta e, annesi e, diyor ki yani bazı hizmetlerini onlar görüldü, onlar görüldü. Yani göbeğinin kesilmesi ve diğer şeyler. Onlar görüldü, seslerini işitiyordum. Evet. Habire beni müjdeliyorlardı. Sen çok mübarek bir evlat dünyaya getirdin. Evet, olağanüstü bir durumu Hazreti Amine Validemiz daha önce hissetmiş. Daha önce hissetmiş. çünkü ana rahmine Peygamber Efendimiz düşüp Peygamber Efendimiz'in nuru mu uzun süre, 9 ay, 10 gün taşıdı o zaman diliminde çok olağanüstü hallere şahit oldu. Çünkü bu nuru e, Peygamber'in babası Hazreti Abdullah da. Bu nur dedesi Abdülmuttalip de taşıdı. İşte Abdülmuttalip'ten sonra oğullarından Hazreti Abdullah'a intikal etti bu nur. Onun için de Ya Rabbi bana bir işte on erkek evlat, 11 erkek evlat verirsen birini senin için kurban edeceğim dedi. Hakikaten 11 erkek evlat verdi Cenab-ı Hak ona. Ondan sonra kurra çekti. Hazreti Abdullah'a çıktı Peygamber'in babasına. O nuru taşıdığı için o nur da Hazreti Abdullah'ın alnında dedi kıyamadı ona. Gitti tanıştı o zamanki alimlere. Dediler onlar işte bir, e, oğlunun ismini yaz, develerin ismini yaz. Oğlunun ismi çıktıca on deve koy. Uzatıyorlar. Hazreti Abdullah'ın ismi on deve. Yüz deveye ulaşınca develer çıkıyor. Ondan sonra yüz deveyi kurban etti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben iki kurbanlığın oğluyum. E, Ceddi İsmail de kurban edilmek istedi ya. Evet. Babası da kurban edilmek istedi. Hazreti Abdullah'ın e, alnında o nur e, mevcutken Mekke-i Mükerreme'ye çok kimse geldi. Çok kadın ve kız geldi senin evleneyim diye. Ama bu Hazreti Amine'ye nasip oldu. O nuru o taşıdı. Vefatı anında bir şiiri var Hazreti Amine'nin. Her yeni eskir her doğan ölür. Ben de ölüyorum ama öyle bir evlat bırakıyorum ki kıyamete kadar aynı şekilde şanı yüce olacak bizden bahsedecek. Kaldı ki Peygamber Efendimizin peygamber olduğu belli değil daha. Daha yani değil. Söylenmiş bilinmiyor. Ama ee, ama bu alametler görülüyor. Yani. Bu alametler görülüyor. Bunlar sonradan uydurulan şeyler değil. değil peygamber değil. olduğu bildirilmeden zaten annesi küçükken vefat ettiği için. 6 yaşındaydı. yani. yani 6 yaşındaydı. Çok çok öncelikli yıllarda söylenmiş şeyler. şimdi Doğum anında aynı şekilde kadıncağız diyor ki ben sancı Yani doğum sancısı görmedim. Doğum sancısı görmedim. Evet bir hararet bastı. Bana diyor bir şerbet ikram ettiler. Yani dünyada yoktu o. Evet. O anı. Ve diyor... Rahatladım, ferahladım. Süleyman Çelebi merhumun yazdıkları hepsi doğru. Ha bunlar anlatılırken adam böyle küplere binenler oluyor. Peygamber Efendimiz'e Evet İsa'yı Eve mi işte, onu çok yaratan yüksek yaratmış sana ne bana ne peygamber Efendimiz'den bahsetmek onu iade etmek mevlid gecelerini iade etmek ibadettir şeyde İmam Şafii Hazretleri mübarek geceleri sıralarken birinci derecede kıymetli olan mevlid kandili ikincisi kadir gecesi İmam Hazretleri birincisi kadir gecesi ikincisi mevlid kandili İmam Şafii Hazretleri niye birinciye mevlid kandilini koymuş çünkü peygamber Efendimiz dünyayı şereflenmeseydi Kur'an-ı Kerim olmaz kadir gecesi de olmazdı buyuruyor Kadir Gecesi'nde olmazdı. İmam Asam Yubani Hazretleri niye Kadir Gecesi'nin birini sıraya koymuş? ayet Kerim var. ayet Kerim oldu. Ayet Kerim var. O sebepten dolayı. Ee, şimdi her peygamberin kendi, kendi peygamberinin doğum zamanını bayram yapmıştır. Müslümanlar da Muhammed Aleyhisselam'ın doğum zamanını bayram yaptılar. Dünyanın dört bir tarafındaki Müslümanlar her sene bu geceyi Mevlid Kandil olarak kutlamaktadır. Her yerde Mevlid kasideleri okunarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatırlatılmaktadır. Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki Resulullah efendimizin doğum zamanına kıymet verip mevlid Şerif okunmasına sebep olan dünyadan imanla gider buyurmuştur. Hazreti Ebu Bekir Resulullah efendimizin doğumuna dair yazıla, yazılanlar okunması için bir dirhem harcayan cennette bana arkadaş olur buyurmuştur. Hazreti Ömer Resulullah efendimizin doğum zamanına kıymet veren İslamiyet'e kıymet vermiş olur demek dilemem deme, kıymet vermiyorsun. Demek ki İslamiyet'e kıymet vermiyor bunlar. Ha. Hazreti Osman da Peygamber Efendimiz'in Mevlid-i Şerifi için bir dirhem harcayan sanki Bedir ve Huneyn kazalarına iştirak, iştirak etmiş gibi sevap kazanır buyurmuşlardır. Hafız bin Cezeli Hazretleri buyurdu ki: "Ebu Leheb rüyada görülüp ne halde olduğu sorulunca, kabir azabı çekiyorum. Ancak her sene Rebiül Evvel ayının 12. gecesi azabım hafifliyor. İki parmağım arasından çıkan serin suyu emerek ferahlıyorum." Bu gece Resulullah dünyaya gelince Süveybe ismindeki cariye bana müjdelemişti. Ben de sevincimden onu azat etmiş ve ona süt annelik yapmasını emretmiştim. Bunun için azabım hafifliyor dedi. Yani de hani Hulefai Raşid'in bahsediyor. ondan sonra Hafız bin Cezeli Hazretleri aynı şekilde Ebu Leheb'le alakalı olan kitaplara geçmiş onu anlatıyor. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hayattayken kendisi bizzat doğum zamanında olan hadiseleri anlatırdı. Dolayısıyla Mevlid Kandili sevindiğin, sevinen azat olur. Onu ibadet midir? İbadettir. Mübarek gecelerdendir mi? Mübarek gecelerdendir. Onun için eh, Mevlid Kandilimiz mübarek olsun. Rabbim hayırlara vesile kılsın. Ha. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hatırı hürmetine bizleri de aynı şekilde af ve mağfiret eylesin bu gece ha. hatırı ve hürmetine inşallah. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.